Çocuklarım açlıktan ötürü sürekli ağlıyor. Ekmek, pirinç, her şeyi yemek istiyorlar. Kısa bir süre öncesine dek un stoğum vardı. Hepsi tükendi. Şimdi yardım kuruluşlarının dağıttığı yemeklere güveniyoruz. Genelde mercimek ama çocuklarımın açlığını gidermeye yetmiyor. Eşim, yedi çocuğum, annem ve babamla birlikte Gazze merkezine yakın El Saraya'da bir çadırda yaşıyorum. Evimiz Cibaliye'deydi. İsrail saldırılarında tamamen yıkıldı. Açlık dayanılmaz hale gelince Amerikan destekli Gazze İnsani Yardım Vakfı'nın dağıtım merkezine gitmeye karar verdim. Tehlikeli olduğunu, insanların öldüğünü, yaralandığını biliyorum ama yine de gittim. Çünkü biri bana oraya yedi günde bir gidersem o hafta ailemi beslemeye yetecek kadar erzak alabileceğimi söyledi. on sekiz Haziran günü saat yirmi bir sularında yan çadırdaki adamların yardım merkezine doğru yola çıkmaya hazırlandıklarını duydum. Çadır komşum Halil, koşabilmem ve çevik hareket etmem için bol giysiler giymemi istedi. Bu yolculuğu ilk kez yapacaktık. Güney Gazze'deki tek ulaşım aracı olan eşek ve at arabası tuktuka on yedi kişi bindik. on on iki yaşlarında çocuklar da bizimleydi. Tuktuk bizi Gazze merkezindeki Nuseyrat'ta bıraktı. Oradan bir kilometre yürüyerek Selahaddin yoluna gittik. Yolculuk son derece zordu. El feneri kullanamıyorduk. Yoksa İsrail keskin nişancılarının veya askeri araçların dikkatini çekerdik. Bir miktar açık, çıplak alan vardı. Orayı da yerde sürünerek geçtik. Sürünürken etrafa baktım. Birkaç yaşlı kadının bizimle aynı tehlikeli yolu izlediğini, sürüklendiklerini gördüm. Sonra silah sesi duyduk. Yıkılmış bir binanın arkasına saklandık. Hareket eden veya dikkat çekici bir şey yapan herkes keskin nişancılar tarafından vuruluyordu. Yanımda uzun boylu, sarışın genç bir adam vardı. Telefonunun fenerini kullanarak bana yol gösteriyordu. Diğerleri ona bağırıp kapatmasını söylediler. Birkaç saniye sonra vuruldu. Kanlar içinde yere yığıldı. Kimse ona yardım edemedi, hareket ettiremedi. Dakikalar içinde öldü. Birkaç kişi o adamın cesedini konserve doldurmak için getirdikleri boş torbayla örttüler. Yerde yatan en az altı şehit daha gördüm. Yaralı insanların ters yönde geri yürüdüğünü gördüm. Ben birkaç kez düştüm, dehşete kapılmıştım ama geri dönüş yoktu. En tehlikeli bölgeyi çoktan geçmiştik ve şimdi yardım merkezi görüş alanımdaydı. Hepimiz korkuyorduk ama aç çocuklarımız çadırda bizi bekliyordu. Saat gece ikiye geliyordu. Yardım merkezine girmeme izin verildiğini söylediler. Birkaç dakika sonra uzaktaki merkezi aydınlatan büyük bir yeşil ışık belirdi. Bu, kapının açık olduğunu gösteriyordu. İnsanlar her taraftan oraya doğru koşmaya başladı. Ben de elimden geldiğince hızlı koştum. Fakat büyük kalabalık karşısında şok oldum. Öne doğru yaklaşmak için hayatımı riske atmıştım ama yine de binlerce kişi benden önce gelmişti. Oraya nasıl geldiklerini sorgulamaya başladım. Orduyla mı çalışıyorlardı? Yardıma ulaşan ilk kişiler olmalarına ve istedikleri her şeyi almalarına izin verilen işbirlikçiler miydi? İleriye doğru itmeye çalıştım. Başaramadım. Kalabalığın büyüklüğünden ötürü merkez artık görünmüyordu. İnsanlar itişip kakışıyordu ama ben çocuklarım için bunu başarmam gerektiğine karar verdim. Ayakkabılarımı çıkardım, çantama koydum ve zorla geçmeye başladım. Üstümde birileri vardı, ben de başkalarının üstündeydim.
Kalabalığın içinde bir kızın boğulduğunu gördüm. Elini tutup dışarı ittim. Yardım kutularını aramaya başladım ve pirinç gibi hissettiren bir torbayı aldım. Ama tam bunu yaptığım sırada başka biri onu elimden kaptı. Tutunmaya çalıştım ama beni bıçağıyla tehdit etti. Oradaki çoğu kişi bıçak taşıyordu. Sonunda dört kutu fasulye, bir kilo bulgur ve yarım kilo makarna almayı başardım. Birkaç dakika içinde kutular boşaldı. Kadınlar, çocuklar ve yaşlılar da dahil olmak üzere oradaki insanların çoğu hiçbir şey alamadı. Bazıları başkalarına paylaşmaları için yalvardı. Ama hiç kimse elde ettiklerini bırakmayı göze alamazdı. Boş kartonlar ve tahta paletler bile alınarak yemek pişirmek için yakacak olarak kullanılıyordu. Hiçbir şey bulamayanlar ise kargaşa sırasında yere düşenleri kurtarmak için yerden dökülen un ve tahılları toplamaya başladı. Başımı çevirdim ve askerleri gördüm. Belki on ila yirmi metre ötemde. Birbirleriyle konuşuyorlardı, telefonlarını kullanıyorlardı ve bizi filme alıyorlardı. Bazıları bize silah doğrultuyordu. Güney Kore televizyon dizisi Squid Game'den bir sahne geldi aklıma. Orada öldürme bir eğlenceydi, bir oyundu. Sadece silahlarıyla değil, açlık ve aşağılanmayla da öldürülüyorduk. Onlar ise bize bakıp gülüyorlardı. Merak etmeye başladım. Bizi hala filme mi alıyorlardı? Bu çılgınlığı mı izliyorlardı? Bazı insanların diğerlerini nasıl alt ettiğini, en zayıfların ise hiçbir şey elde edemediğini mi görüyorlardı? Kutular boşaldığında oradan ayrıldık. Dakikalar sonra havaya kırmızı duman bombaları atıldı. Birisi bana bunun bölgeyi boşaltma sinyali olduğunu söyledi. Ardından yoğun silah sesleri başladı. Ben, Halil ve birkaç kişi daha Nuseyrat'taki El Avda Hastanesi'ne gittik çünkü arkadaşımız Veil yolculuk sırasında elini yaralamıştı. Hastanede gördüklerim beni şok etti. Odalardan birinde yerde yatan en az otuz beş şehit vardı. Bir doktor bana hepsinin aynı gün getirildiğini söyledi. Her biri yardım merkezinin yakınında sıra beklerken başlarından veya göğüslerinden vurulmuşlardı. Aileleri onların yiyecek ve malzemelerle eve gelmelerini bekliyordu. Şimdi onlar cesetti. Bu aileleri düşününce yıkılmaya başladım. Kendi kendime düşündüm. Neden sadece çocuklarımızı beslemek için ölmeye zorlanıyoruz? O an bir daha asla o yerlere gitmemeye karar verdim. Sessizce geri yürüdük ve ben perşembe sabahı saat yedi buçuk civarında çadıra vardım. Karım ve çocuklarım beni bekliyorlardı. Güvende ve hayatta olduğumu, yiyecek getirdiğimi umuyorlardı. Benim neredeyse hiçbir şeyle dönmediğimi görünce üzüldüler. Hayatımın en zor günüydü. O güne dek hiç böyle aşağılandığımı hissetmemiştim. Oğlum Yusuf üç yaşında. Ağlayarak uyanıyor, yemek istediğini söylüyor. Ona verecek hiçbir şeyimiz yok. Yorulana ve sessizleşene kadar ağlamaya devam ediyor. Ben günde bir öğün yemek yiyorum. Hatta bazen hiç yemiyorum ki çocuklar yiyebilsin. Bu hayat değil, bu yavaş bir ölüm.